Analitik Çocuk Satranç derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde çifte şah durumunu inceleyeceğiz. Geçen dersimizde biraz açarak şah çekmeyi görmüştük. Çifte şah da buna oldukça benzemekte. Çifte şah çektiğimiz zaman rakibimiz şahını oynamak zorunda. Çünkü iki tane taşla şah çekiyoruz. Yani rakibimiz bir hamle yapabileceği için şah çeken taşlardan bir tanesini alabilir. Ama hala diğeri şah çekmeye devam edeceği için şahını oynamak zorunda kalıyor. <clears throat> Hemen örnek üzerinde inceleyelim. Mesela birinci örneğimize bakalım. Evet, burada şimdi hamle sırası beyazlarda. Bakın, geçen ders gördüğümüz gibi burada eğer bu at olmasaydı beyazların H1'deki kalesi siyah şahı tehdit edecekti. Bu atı o zaman bir yere oynayalım. Nereye oynayalım? Bakın, buralara oynarsak sadece şah çekmiş oluyoruz. Ancak buraya oynarsak hem atla şah çekmiş oluyoruz hem kaleyle. Yani çifte şah dediğimiz durum oluşuyor. Şimdi çifte şah çekildiği zaman dediğim gibi şah oynamak zorunda. Şimdi buradaki atı yesek mesela, şurada bir piyon olsa bu atı yesek bu kale hala şah çekiyor. Veya şurada bir tane fil olsa mesela bu kaleyi yese bu sefer de bu at hala şah çekiyor. Yani burada şahı oynamak zorunda kalıyor. Ancak bu durumda çifte şah çekiyoruz ve şahın kaçabileceği hiçbir yer yok. Buraya gelirse de kale tarafından kontrol ediliyor. Yani burada bir mat durumu söz konusu. Hemen <clears throat> ikinci örneğe geçelim. Evet, burada da hamle sırası yine beyazlarda. Bakın, yine burada bir açarak şah çekme şansımız var. Peki çifte şah çekebiliyor muyuz? Evet, filimizi buraya oynatırsak buradan hem fille hem kaleyle rakibin şahını tehdit ediyoruz. Şimdi deminki gibi düşünelim yine, hani mesela burada piyon olsun. Mesela bu filimizi yiyebiliyor mu? Hayır, çünkü hala bu kale tarafından tehdit ediliyor. Veya nasıl diyeyim, şurada bir tane fil olsaydı bu kalemizi yiyebilir miydi? Hayır, çünkü buradaki fil tarafından tehdit ediliyordu şah. Taşlarımızı geri alalım. Şimdi bu durumda o yüzden çifte şah olduğu için şah hareket etmek zorunda. Şahın gidebileceği yerlere bakalım. Şu iki kare var. Buraya gelemez fil var. Buraya da gelemez kale var. Bu durumda da mat olduğunu söyleyebiliriz. Evet, çifte şahla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Bu açarak şah çekmeye oldukça benzeyen bir konu. Biz de maçlarımızda çifte şah durumlarını iyice bakalım. Bakın, böyle bu şekillerde rakibimizi mat edebilme şansımız olabilir. O yüzden çifte şans durumunu da satranç oynarken mutlaka aklımızın bir ucunda tutalım, düşünelim. Evet, bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.